Merhaba sevgili balık burçları. Bayramınız kutlu olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Mayıs ayında sizleri neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanımı hemen kaldırıyorum ve size anlatmaya başlıyorum derken bakın çok güzel bir şey oldu. Sıkıntılarınız bir kere atılmış. Ama nerede bakalım, ona da şöyle çevirince daha net göreceğim. Atacaksınız sıkıntılarınızı da, bu güzel bir şey. Şimdi biz şöyle şuradan başlayalım. İlişkiler konusunda Nisan başı bir zorluk yaşamışsınız. Sanki aranıza bazı konular sıkıntı olmuş. İlişkinizde bir bilinmezlik ya da geri çekilme söz konusu olmuş olabilir. Kısa bir süre olarak devam etmiş, ondan sonra bir boşlukta yolunuza devam ettiğinizi görüyorum. Bu ya ayrılmış boşluktasınız ya devam ediyor boşluktasınız. Bana kalırsa devam ediyor boşluktasınız. Temiz bir boşluk olarak görünüyor. Öbür türlü dertli görünürdünüz aslında. İç dünyanıza baktığım zaman gelecekle, yani Mayıs ayında neler yaşarım, nasıl sıkıntı olur mu acaba bana ya da şu sıkıntılarım gider mi dediğiniz bir süreç, ama gördüğünüz gibi hanenizden itibaren ay doğmaya başlayacak. Yani şimdi Mayıs ayında bir tutulma var. Bu tutulma birçok burcu kötü etkileyecek. Ama bence falınıza göre balık burcunu kötü etkilemeyecek. Hatta üzerinizden bir yük kalkacak diye de bilirim. Şimdi bugün için, yani 1 Mayıs itibariyle baktığım zaman da sanki oturmuş, aynen de balık görseliyle oturmuş düşünüyorsunuz. Çok güzel bir yol planınız var. Ama bu yol planınızı sanki bir dostunuz ya da sevdiğiniz bir insan tıkıyor. Ya siz onu da alıp gitmek istiyorsunuz, gelmiyor. Ya da bir gelecekle ilgili kaygısı var. Yani çok istediğiniz bir yol sevdiğiniz bir insan tarafından sanki kesilmiş. Bununla ilgili böyle ellerinizi yanaklarınıza koymuş, böyle dirseklerinizi bir yere dayamışsınız, düşünüyorsunuz. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Haber bekliyorsunuz sanki bir insandan. Bu insandan gelecek habere göre de bu yol açılacak ya da kapanacak diyorsunuz. Aslında sevinç gözyaşları var. Olumlu haber alacağınızı düşünüyorum ve yolunuzun aydınlık olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu dolunay 16 Mayıs itibariyle bir dolunayımız var. Biz buradan bir hafta önce etkilenebiliriz. Nasıl etkileniyoruz? Ay duyguları olduğu için, balık burcu da duygularıyla yaşayan bir burç olduğu için burada sizin düşüncelerinizin çok yoğunlaştığı bir sürece gireceksiniz. Ne zaman derseniz onu gibi gireceksiniz. Yani öncesinde bir giriş var. Sanki böyle önünüzde bir şeyler var. Onları yapmanız, çözmeniz gerekiyor. Bununla ilgili kafanızda böyle bir haberleşme planı var. Bir şu böyle şu sistemi oturtmam lazım planı. Bir planlama halinde görünüyorsunuz. Ve bugünden itibaren, hatta geçtiğimiz süreçte de sıkıntı yaptığınız bir konuda bir planlama süreciniz var. Bir haber beklentiniz var. Bu haberi aldığınız an ayın 10'undan sonra oluyor ve bütün sıkıntılarınızı, özellikle bu konuyla ilgili bütün sıkıntılarınızı üzerinizden atacaksınız.
Eskiden tanıdığınız bir kişi bu konuya dahil olabilir, bir erkek olarak görünüyor. Mayıs'ın son haftası gayet rahat, planladığınız bir yol. İki kişi gidilecek, hatta sonrasında bir kişinin daha iki kişinin de takılacağı bir yol. Yani siz iki kişi bir yola çıkmak isteyeceksiniz. Sanki tanıdığınız iki kişilik bir arkadaş kişi, sevgili de olabilir tabii. Onlar da sizin yanınıza gelip dörtlü olarak bir yola gidebilirsiniz. Bu bir aile de olabilir tabii, sonrasında çocuklarını peşlerine katarak gidilecek bir yol. Şimdi para konuları burada çıkmadığı için sizlere bir şey diyemedim ama şuradan bakalım para konuları ile ilgili ne var? Sıkıntı var bir kere. Dertlenmişsiniz para konularına. Uzun zamandır da dertleniyorsunuz aslında. Bu sıkıntınızı ben sizin bu ay attırırım. <laughs> Şöyle biraz biraz kalıyor tabii. Ama gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle diyelim. Hayatınıza bir bakıyorsunuz. Bu falı dinleyen arkadaşlar için söylüyorum. Benim evliliğimde sorun var mı? Var. Ya da işte işimde sorun var mı? Var. Şimdi bu sorunlardan hangisi daha büyük? Evliliğiniz daha büyük. Bu fala göre, çünkü şunun için soruyorum size. Bugün evliliğiniz eğer daha sorunluysa işinize göre iş hayatınızda büyük gelişmeler sizi bekliyor. Yok eğer evliliğiniz değil de iş hayatınız sıkıntılıysa iş hayatınızdaki sıkıntı bir süre daha devam edecek demem gerekiyor. Özellikle evlilik konularında karşınızda ters davranan bir eşle karşı karşıyaysanız bu artık sizde klişe olmuş, bunu kabul etmişsiniz, kenarından sıyrılıp yolunuza devam edeceksiniz. Yani ne derse he he dediğiniz bir sürecin içerisine çıkıyorsunuz. Bu duruma tabii ki içleniyorsunuz ama belli etmiyorsunuz diyebilirim. Bunun dışında iş konularında dediğim gibi aslında ters kaldığınız bazı konular olabilir. Bu sizin iç dünyanızın önünüzde yansıması olabilir. Aslında bir sıkıntınızı atlatıp yolunuza devam etmeniz lazım. Ama bunu Mayıs'ın ilk haftasında eğer aileden göreceğiniz ekstra bir sıkıntı çıkarsa çok halledemeyecek gibi duruyorsunuz. Ama çıkmazsa bu sorunlarınızı halledeceksiniz. Aileyle aranızı iyi tutarsanız işiniz de iyi gidecekmiş gibi bir söyleme geldi aslında ama biraz da öyle aslında. Etkileniyorsunuz çünkü duygusal olarak etkilendiğiniz için bu iş hayatınıza da yansıyor diyebilirim. Bunun dışında güzel bir falınız var aslında. Bana kalırsa aile hayatında bir de onu da söyleyeyim tabii ki. 15 günden sonra çok büyük rahatlama var. Sevinç gözyaşınız var. Bir şeyler düzeliyor. İş hayatınızda biraz o düzen farklı pozisyonlarda. Eviniz düzelirse bence iş hayatınız da düzelir.
Gelecek olan bir para göremedim. Görseydim söylerdim. Sadece açıklık ve aydınlık. Ne giden ne gelen. Bunlar dengeli ki ne giden ne gelen görüyorum. Mayıs ayı güzel olsun, bizim olsun. Sağlık, huzur, mutluluk, neşe tüm balıkların ve diğer tüm burçların olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.